Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim gönül coğrafyamızın en nadide köşelerindendir, göz bebeğimizdir. Türk milletinin tarihten gelen kardeşliğinin, ortak kültürünün ve kader birliğinin simgesidir. Kuzey Kıbrıs Türk yurdudur, Türk vatanıdır. Orada yaşayan kardeşlerimizle aynı dili konuşuyor, aynı inanç değerlerini paylaşıyoruz. Dolayısıyla orada yaşanan her gelişme bizi doğrudan ilgilendirmektedir. Kıbrıs, Türk halkının hak ve özgürlüklerinin tartışma konusu yapılması kabul edilemez. Bizim de Sayın Cumhurbaşkanımızın da başörtüsü konusunda hassasiyeti ve tavrı nettir. Kimsenin Kıbrıs'ta yirmi sekiz Şubat'ı yaşatmaya hakkı yoktur. Hükümetin yapması gereken kimsenin hak ve özgürlüklerinin kısıtlanmasına müsaade etmemesidir. Bu yalnızca dini bir tercih meselesi değil, insan